İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de bazı ürünler karneyle satışa çıkarılmaktaydı. Bu durumun en önemli sebeplerinden bir tanesi dünyada yaşanan ekonomik krizdi ve savaş şartlarından dolayı ülkemizde de seferberlik ilan edilmiş ve bir takım tedbirler alınmıştı. Bu durumda savaş şartlarından dolayı temel gıda ürünlerinin tasarruflu bir şekilde kullanılması düşüncesi söz konusudur. Ayrıca savaşın sosyal ve ekonomik yöndeki olumsuz etkilerinden korunmak da yine tasarruflu bir şekilde harcamalar yapılması, kaynakların tasarruflu şekilde kullanılmasıyla ilişkilendirilebilir. Ancak temel gıda ürünlerinden elde edilen gelirlerin miktarını artırmak gibi bir durum söz konusu değildir. Çünkü burada zaten bir gelir durumundan bahsetmek mümkün olmadığından doğru cevap şıkkımız 1 ve 2. öncüllerin yer aldığı C'dir. Türkiye 2. Dünya Savaşı yıllarında başarılı bir dış siyaset izlemiştir. Çünkü hem mihver devletler hem de müttefik devletler Türkiye'yi kendi yanlarında savaşa sokmak için büyük çaba ve baskılarda bulunmuşlardır. Çaba sarf etmişler ve Türkiye'ye baskı yapmışlardır. Ancak Türkiye her iki tarafın da istediğini yerine getirmemiş ve bu süreçte kendi güvenliğini sağlamak üzere iki tarafla da çeşitli ilişkilerde bulunmaktan geri kalmamıştır. Bu Türkiye'nin başarılı bir dış siyaset izlediğinin göstergesidir. Türkiye'nin iki tarafla da ilişkilerini devam ettirmiş olması diplomatik olarak değerlendirilir. Çünkü devletler arası siyasi ilişkiler diplomasi olarak tanımlanabilir. Ancak Türkiye savaş hazırlıklarını yaptığından dolayı ekonomik açıdan zor duruma düşmemiştir yargısına bize verilen bilgiden ulaşmak mümkün değildir. Çünkü burada sadece Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı sırasındaki tarafsız tutumundan ve her iki tarafla da yürüttüğü diplomatik ilişkilerden bahsedildiği için doğru cevabımız 1 ve 2'nin yer aldığı B şıkkıdır.
Bu bilgilerden çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye, İkinci Dünya Savaşı'nın devam ettiği süreçte Sovyet Rusya'nın daveti üzerine Dışişleri Bakanı'nı Moskova'ya göndermişti. Moskova'ya gelen Türk heyeti İngiltere ve Fransa ile yapılacak anlaşmaya Sovyet Rusya'nın da katılmasını sağlamaya çalışmıştır. Ancak Sovyet Rusya'nın Boğazlar'da geçiş statüsünün kendi lehine değiştirilmesini isteyince bu görüşmelerden bir sonuç çıkmamış. Bu durum üzerine 19 Ekim 1939'da Ankara'da Türkiye, İngiltere, Fransa İttifak Anlaşması imzalanmıştır. Bakınız burada Devletler bir araya geliyorlar. Ancak Sovyet Rusya'nın boğazlardaki geçiş statüsünün kendi lehine değiştirmesini istemesi görüşmelerin sonuçsuz kalmasına neden oluyor. Bu durum üzerine Türkiye'nin İngiltere ve Fransa ile anlaşma imzalaması denge siyaseti izlediğini gösterir. Çünkü bakınız burada devletler arasındaki çıkarlar denge siyasetiyle korunmaya çalışılmıştır ve Türkiye kendi çıkarlarını ön planda tutmuştur. Çünkü devletler arası ilişkilerde en önemli şey milli menfaatlerdir. Bu nedenle doğru cevap şıkkımız A'dır. Türkiye'nin İngiltere-Fransa ittifakının Sovyet Rusya tehdidini önlemede başarılı olamadığına dair bir bilgiyle karşılaşmamaktayız. Sovyet Rusya ve Türkiye Büyükelçiliklerinin karşılıklı olarak çekme kararı alındığı ile ilgili herhangi bir bilgi de yok bakın paragrafımızda. Böyle bir olay gerçekleşmemiş. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde boğazlarla ilgili maddelerde değişiklik yapılmıştır deniliyor. Biz yine bize verilen paragrafta Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile ilgili bilgi yer almamaktadır. Doğru cevap şıkkımız A.
Atatürk bu düşüncesiyle Almanya'nın güçleneceği konusunda fikir vermektedir. Çünkü diyor ki Almanya bütün Avrupa kıtasını işgal edebilecek bir orduyu kısa zamanda oluşturabilecek güçtedir ve 1940 ve 46 yılları arasında savaşın başlayacağını öngörmüştür. Bu durumda birinci öncüle ulaşabiliriz. Yeni bir savaşın yaşanacağını da Mustafa Kemal biraz önce ifade ettiğimiz gibi belirtiyor. Bakın savaşın 1940-1946 yılları arasında başlayacağından bahsediyor. Ancak Fransa ile İngiltere ittifakının başarılı olacağına dair bilgi vermiyor bize verilen paragrafta. Bu durumda doğru cevabımız 1 ve 2. öncüllerin yer aldığı C şıkkıdır. Verilen bilgiden yola çıkılarak Türkiye'nin San Francisco Konferansı'na katılabilmek ve Yalta Konferansı kararları uyarınca Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın asil üyeleri arasında yer alabilmek için Almanya'ya savaş sonunda savaş ilan ediyor olması, uluslararası siyasette vizyon sahibi olmak istediğinin göstergesidir. Çünkü bakın bu teşkilat dünyanın bundan sonraki devletler arası ilişkilerde nasıl bir yöne gideceğinin belirlenmesinde etkili bir teşkilat. Bu anlamda Türkiye'nin bu teşkilat içinde yer almak istemesi vizyon sahibi olmak istediğini gösterir. Ayrıca bu teşkilat içinde yer alırsa sözü geçen etkin bir devlet olacaktır. O yüzden ikinci öncüle de ulaşabiliriz. Yine bu teşkilat devletler arası barışa hizmet edeceğinden Türkiye'nin burada olmak istemesi barıştan yana olduğunu gösterir. Bu durumda doğru cevabımız her üç öncülün yer aldığı D şıkkıdır.
Türkiye İkinci Dünya Savaşı yılları boyunca bir denge politikası izlemeyi tercih etmiştir. Ne mihver devletler tarafından ne de müttefik devletler tarafından baskı altına alınmamaya çalışmıştır. Bu durumda Türkiye her iki tarafın da yanında yer almayarak tarafsızlığını koruma politikası gütmüştür. Bunu denge politikası olarak adlandırmak mümkündür. Çünkü Türkiye Birinci Dünya Savaşı'nın yaratmış olduğu olumsuzlukların etkilerini henüz yeni yeni üzerinden atmaktadır. İkinci bir Dünya Savaşı ile hem toprak bütünlüğünü hem bağımsızlığını hem de ekonomisini tehlikeye atmak istememektedir. Bu durumda doğru cevabımız A şıkkında karşımıza çıkmaktadır. A şıkkı toprak bütünlüğü ve bağımsızlığını korumak cevabımızdır. Türkiye'nin savaşa girmek istememesinde ekonomik sıkıntılardan kurtulma amacında olduğunu söyleyemeyiz. Asıl hedefi bu değildir. Türkiye zaten ekonomik sıkıntılar yaşamaktadır. Askeri masraflarını azaltmak için savaşa girmek zaten mantıksız olacaktır. Çok partili hayatla da bunu bağdaştırmak mümkün değildir. Doğru cevabımız A'da verilmiştir. Verilen bilgide Atatürk'ün Versay Antlaşması hakkındaki görüşlerini görüyoruz. Buna göre Almanya'nın Versay Antlaşması'ndan memnun kalmadığını söyleyebilmek mümkündür. Çünkü Atatürk diyor ki bu antlaşma Birinci Dünya Savaşı'nı hazırlayan nedenlerin hiçbirini ortadan kaldırmamış, aksine dünün başlıca rakipleri arasındaki uçurumu daha fazla derinleştirmiştir. Yani bu rakiplerden bir taraf Almanya olduğuna göre ve Almanya Birinci Dünya Savaşı'na girerken elde etmek istediği nedenleri elde edemediğine göre demek ki Almanya bu anlaşmadan memnun kalmadı. Ayrıca anlaşmalarda galip devletler kendi isteklerine göre hareket ettiler. Bakın, çünkü galip devletlerin yenilenlere barış koşullarını zorla kabul ettirirken bu ülkelerin etnik ve jeopolitik ve ekonomik özellikleri dikkate almadan yalnız düşmanlık duygularının üzerine gittiklerini, bu duygular üzerinden yürüdüklerini ifade etmekte. Bu durumda C'ye de ulaşabiliriz. D şıkkında Birinci Dünya Savaşı'ndaki sorunlar çözümlenememiştir deniliyor. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi eğer ki taraflar arasındaki uçurum daha da derinleşiyorsa sorunlar çözülmek yerine daha da büyümüş demektir. Ayrıca Atatürk Almanya'nın yine dünya ve Avrupa siyaseti üzerinde etkisinden bahsederek cümlelerine son veriyor. Bu durumda doğru cevabımız İkinci Dünya Savaşı Almanya'nın Polonya'yı işgal etmesiyle başlamıştır olacaktır. Çünkü verilen bilgide savaşın nasıl başladığı ile ilgili hiçbir bilgi yer almamaktadır. Doğru cevabımız A şıkkı.
Verilen bilgiden yola çıkılarak Türkiye'nin dengeli ve barışçı bir siyaset izlediğini söyleyebilmek mümkün. Çünkü Türkiye tüm ısrarlara rağmen savaş boyunca tarafsız tutumunu devam ettirmiştir. Bu durum onun dengeli ve barışçı olduğunun göstergesidir. Ayrıca müttefik devletlerin Türkiye'yi yanlarında görmek istediğini görüyoruz. Müttefik devletlerin savaşa girmesi konusunda Türkiye'ye yaptıkları ısrarlara rağmen Türkiye tarafsız kalıyor. İkinci öncülde ulaşılabilir. 3. Türkiye'nin İngiltere, Fransa ile savaş öncesinde anlaşma imzaladığından bahsedilmekte. Deniliyor ki İkinci Dünya Savaşı'nın şiddetlendiği sırada Türkiye bir yandan İngiltere ve Fransa ile savaş öncesinde imzaladığı anlaşmaya uymaya çalışmış. Bakın burada demek ki Türkiye savaştan önce İngiltere ve Fransa ile bir anlaşma imzalamış ifadesine ulaşabilmek mümkün olduğundan doğru cevap şıkkımız her üç öncülünde yer aldığı D şıkkı.